Ortaklığımız bitti. Krediler bitti. Bu iş burada bitti.
Artık ben de bittim.
Siz misiniz müdür bey? Evet, evet, kararım kesin. Avukatlarıma da gereken talimatı verdim. Beni ilgilendirmez. Gerekirse evini de satışa çıkarırım.
Satış muamelesi tamam beyefendi, buyurun imzalayın.
Ferhunde Kalfa. Kalfacığım.
Düşmez kalkmaz bir Allah, üzülme yavrum.
Ne olacak şimdi?
Yıllardır babanın ekmeğini yedim. Ne güne duruyorum ben. Bizim fakirhaneye gidiyoruz.
Kalfacığım.
Yavrum benim. Bu ilaçlara devam etmemizi söyledi doktor. Hadi üzülme, yakında iyileşecek, hiçbir şeyciği kalmayacak inşallah.
Hadi iç babacığım.
Murat. Murat yok.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Sus, Allah'ın gücüne gider.
Sen olmasaydın sokaklardaydık şimdi.
Sokakları bırak da abini bulmaya çalış. Uyanıp uyanıp onu soruyor. Hadi yavrum.
Haber aldım ben abimden.
Köşe başındaki balıkçı meyhanesinden dışarı çıkmıyormuş.
Kader bu. Hayatta büyük konuşmamalı insan. Anneannenden büyük bir miras kalacağı ve böyle bir köşkün küçük hanımı olacağın aklına gelir miydi hiç?
Burada hizmetçilik yaparken daha mutluydum dede. Yemin ederim. Ne para ne de mülk kırılan kalpleri tamir etmiyor.
Bana kalırsa onu hala seviyorsun sen. Seviyorsun değil mi? Onlara hizmet ettiğin günleri aradığına göre seviyorsun.
Bizim köşkü satın alan amca geldi baba. Sen yorma kendini. Ne istiyorsunuz bizden?
Bu durumumuzu görmek zevk mi veriyor size?
Yanlış düşünüyorsunuz. Ben buraya kötülük yapmaya değil, yardımcı olmaya geldim size. Abiniz yok mu?
Ne yapacaksınız abimi?
Görmem lazım.
İçkiye verdi kendini. Gece gündüz demeden içiyor.
Köşedeki balıkçı meyhanesinde. Götüreyim isterseniz sizi.
Rahatsız olmayın kızım, ben gider bulurum onu.
Babacığım! Baba! Canım babam!